İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü ürünümüz yerli bir firmanın üretmiş olduğu PMX Gold arkadaşlar. Pulse sistem bir cihazdır. Pulse olmasına rağmen Minelab GPX serileri gibi demir kesme olayı mevcuttur arkadaşlar. Bilen arkadaşlarımız zaten biliyor, bilmeyen arkadaşlarımıza anlatalım. Kaliteli bir pulsedir arkadaşlar. Toprak katmanlarında hedefin çapına bağlı olarak ve bobine aynı şekilde bağlı olarak büyük hedeflerde uçurtma başlıklı olduğundan kaynaklı çaplı hedeflerde 2 metrelere kadar işinizi görebilecek kaliteli güzel bir cihazdır. 11 DD'lik başlığı ile tek para aramalarına uygundur arkadaşlar. Demiri kırabilirsiniz bu şekilde. Demiri kırar ve demire tepki vermez. 45 santimlik başlığıyla da orta derinlikteki hedefleri, çapları bulabilirsiniz ve aynı zamanda tek paralara da uygun olduğu için tek para aramalarında da kullanabilirsiniz. Uçurtma başlık ise arkadaşlar 1.5'a 1.5 olduğundan kaynaklı yüzeydeki küçük materyalleri görmez. İşte bir çivi parçası, ufak bir demir parçası gibi hedefleri görmeyecek ve toprak katmanlarında bulunan çaplı hedefleri rahatlıkla böylelikle yakalamış olur. Ürünümüz ikinci el olup temiz, sorunsuz ve sıkıntısızdır. Yakından ürünümüzü göstereyim sizlere şu şekilde. Ürünümüzün ön paneli, yan tarafı görmüş olduğunuz gibi yanında ufak bir ekran var. 11 DD'lik başlık ve ürünümüzün üzerinde teleskopik bir şaft vardır arkadaşlar. Böylelikle istediğiniz boyuta kadar küçültüp ve uzatabilirsiniz. Ürünümüz kulaklığa ses veren modeldir arkadaşlar. Ve ürünümüzün paket içeriğini sizlere detaylı bir şekilde göstereyim ben. Ürünümüzün yanında kulaklığı, uçurtma başlığı ve uçurtma başlığımızın aparatları, 45 santimlik derin aramalarda kullanabileceğiniz bobin ve aynı zamanda kendi çantası bulunmaktadır. Garantilidir 6 ay ve adınıza faturalıdır. Daha farklı marka modeli isteyen arkadaşlarımız olursa birçok marka modelin ikinci eli ve sıfır elimizde bulunuyor. Mümkün mertebede sizlere en iyi şekilde yardımcı oluruz. Ofisimiz İstanbul Arnavutköy Ayazma'da arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için sizlere teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar.